Kıbrıs'ın sembolü haline gelen karpaz eşekleri. Karpaz Yarımadası'nda serbestçe dolaşan bu sevimli hayvanlar, adanın sembollerinden biri haline gelmiş durumda. Peki, Kuzey Kıbrıs'ta eşekler neden bu kadar meşhur? Eşeklerin Kuzey Kıbrıs'taki varlığı, adanın tarımsal geçmişine dayanır. Osmanlı İmparatorluğu döneminden itibaren adada tarım ve taşımacılık işlerinde büyük ölçüde kullanılan eşekler, çiftçilerin ve köylülerin en büyük yardımcıları olmuştur. Kıbrıs'taki eşeklerin popülasyonu, 20. yüzyılın ortalarına kadar tarımın mekanize edilmesi ve köy yaşamının değişmesiyle azalma gösterdi. Ancak Karpaz Yarımadası'nda yaşayan eşekler, doğal ortamlarında serbestçe dolaşarak varlıklarını sürdürdüler. 1974 olaylarından sonra yarımadanın kuzeyinde kalan eşekler daha da izole bir yaşam sürmeye başladı. 1980'lerden itibaren Kıbrıs Türk Hükümeti ve Uluslararası Hayvan Koruma Kuruluşları, Karpaz eşeklerinin korunması için çeşitli projeler başlattı. Bu projeler sayesinde popülasyonları koruma altına alınarak eşeklerin doğal yaşam alanları oluşturulmuştur. Karpaz eşekleri, Kuzey Kıbrıs'ın kültürel mirasının ayrılmaz bir parçası haline gelmiştir. Eşeklerin serbestçe dolaştığı Karpaz Yarımadası, turistler için büyüleyici bir destinasyon olmuştur. Bölgeye gelen ziyaretçiler, doğal yaşamı gözlemleme ve eşeklerle etkileşime girme fırsatı bulurlar. Bu deneyim hem çocuklar hem de yetişkinler için unutulmaz anılar yaratır. Eşekler, Kuzey Kıbrıs halk kültüründe de önemli bir yer tutar. Yerel efsaneler ve hikayelerde sıkça bahsedilen bu hayvanlar, sabır ve dayanıklılığın sembolü olarak anlatılır. Kıbrıs'ın kırsal bölgelerinde büyüyen birçok kişi, çocukluk anılarında eşeklerle yaşadıkları maceraları paylaşır. Bu hikayeler, nesilden nesile aktarılarak adanın kültürel belleğinde önemli bir yer edinmiştir. Karpaz eşekleri sadece kültürel ve turistik açıdan değil, aynı zamanda ekolojik ve çevresel açıdan da büyük bir öneme sahiptir. Bu hayvanlar, yarımadanın bitki örtüsünün korunmasına ve doğal dengenin sağlanmasına yardımcı olur. Eşeklerin otlama alışkanlıkları, bölgedeki bitki çeşitliliğinin korunmasına katkıda bulunur ve zararlı otların kontrol altında tutulmasını sağlar. Kıbrıs eşeklerinin kendi aralarında geliştirdiği özel bir iletişim dili vardır. Bu dil, birbirlerine belirli mesafelerde seslenmelerini ve belirli ritüellerle birbirlerini tanımalarını sağlar. Eşeklerin ses tonları ve kulak hareketleri, iletişimde önemli rol oynar ve bu dil, bilim insanları tarafından henüz tam olarak çözülememiştir. Eşekler genellikle sürü halinde yaşarlar. Fakat karpaz eşeklerinin bazıları yalnız yaşamayı tercih ederler. Bu eşekler, bağımsız yapıları ve yalnızlıkları ile diğerlerinden ayrılırlar. Yalnız yaşayan eşekler, genellikle daha güçlü ve dayanıklı olurlar ve sürülerindeki diğer üyelerden daha uzun mesafeler kat ederler.
Kıbrıs eşeklerinin sütü, yüksek besin değerleri ve iyileştirici özellikleri ile bilinir. Antik zamanlardan beri eşek sütü cilt hastalıkları, sindirim problemleri ve bağışıklık sistemi güçlendirmek için kullanılmıştır. Günümüzde bazı yerel halk eşek sütünü doğal tedavi yöntemleri arasında saymaktadır. Kuzey Kıbrıs'ın eşekleri, tarihsel, kültürel ve ekolojik açıdan büyük bir öneme sahiptir. Onların korunması ve yaşatılması, adanın doğal zenginliklerinin ve biyolojik çeşitliliğinin devamlılığı için de kritik öneme sahiptir. Bu sevimli ve dayanıklı hayvanlar, Kuzey Kıbrıs'ın eşsiz doğasının ve tarihinin simgesi olmaya devam edecektir.